Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Az önce bir manav ve market alışverişi yapıp geldik. Pazara uğradık. Karşıyaka pazarı mıydı orası?
Karşıyaka katlı pazara gittik.
Aynen oraya gittik geldik. Size orada çekmek isterdim fakat biraz Alya ile zor oluyor. <laughs> O yüzden eve gelince bir çekeyim dedim. Alya, kim varmış orada anneciğim?
Kim var orada? Kendinsin, kendinsin. Şaşırma.
Evet, Alya kuşlara falan baktı. Böyle çok seviyor kuşları ya. Dışarı çıkınca bir mutlu oluyor ayrı. Değil mi anneciğim? Alkış.
Evet. <laughs>
Evet. <laughs> Evet diyor. <laughs>
Ya yeni bir YouTuber doğuyor, haberin yok senin.
Ya vallahi öyle. Şimdi Hüseyin de balık yapacak. Fırında balık. Hem size de aynen, hem size de tarif veririz.
Mercan balığı.
Neler yapıyoruz, nasıl yapıyoruz falan.
Evet. Tuttuğum balıklar arkadaşlar bunlar. Satın alma değil.
Aa evet, tekne turuna çıkmıştı Hüseyin.
Evet.
Orada tutmuştu. Helal olsun.
Tekne balık avı. Mercan balığı tuttuk.
<laughs> Aynen.
Bugün menümüzde mercan balığı var.
Bugün o var. Ne renkte o balığın rengi? Sarı mıydı?
Hafif kırmızı gibi hemen yatalım.
Kırmızı balık.
Kırmızı balık.
<laughs> Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Hemen bak nasıl bakıyor.
Balıkçı Hasan geliyor. <laughs> O ağzını yerim bak. O ağzını yerim. Ali'ye örümceği koyuyoruz. Bu arada evet, örümcek kullanıyoruz arkadaşlar. Onu söylemedim size. Tamam anneciğim ama burada durman lazım. Bak annenin işi var. Çok var. Babanın da işi var. Yemek hazırlayacak. Olmaz. Nasıl olacak şimdi, bu bağırmaya başladı. Hemen kucağa gelmek istiyorsun değil mi? Hemen. Ne oldu, ne oldu? Kim var orada? Ah, hadi. Hadi. Alya'nın da somonu var. Onu ısıtırız airfryer'de. Akşam onu vereceğiz.
Olur.
Ekstra bir şey yapacağız mı bilmiyorum yani. Düşünmedim açıkçası. Alkış, alkış. Evet. Alya'ya alkış.
Yeni öğrendik.
<laughs> Yeni öğrendi. Ya bayağı oldu ya. 2 haftadır falan alkış yapıyor. Şimdi yeni yeni hareketler çıkarıyor ya. Değişik bir durum. O zaman Alya'cığım seni buraya koyacağım. <laughs> Nasıl olacak bilmiyorum. Evet. Gi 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 gi. Baba de baba. Hadi duysunlar. Bap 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 bap. Buraya biniyoruz. Sen birazcık orada takılıyorsun. Bak burada bir sürü şeyler var Alya bak. Bak neler aldık biz. Şimdi gençler, siz benden market alışverişi videosu bekliyordunuz ama markette mi bekliyordunuz onu bilmiyorum açıkçası. Yani bir de pazar alışverişi videosu bekleyenler falan da var, yazıyorsunuz ama yaptık biz de Hüseyin'le bugün. Onları sizinle hemen paylaşacağım inşallah Ali izin verirse. <laughs> Bu balığın aralarına patates de koyacağız değil mi?
Evet.
Çok
Bir tane patates falan, bir ya da iki tane patates.
çok güzel olur. Şimdi pazar biraz uygundu açıkçası. Yani çok böyle pahalı değil. Bana öyle çok şey gelmedi. Bu salatalığı şeyden aldık ama. Peynir Home'dan. Çünkü böyle güzel salatalık bulamadık pazar yerinde.
Bizim mandıramız. Mandıra manavımız.
Evet. Aynen.
Evet anneciğim, al bak oyna. Bir yandan yerleştirmeyi düşünüyorum. İnşallah başarabilirsem. Böyle portakal aldık, bayağı çok. 3 kiloydu. Evet.
Güzel.
Hem sıkarız diye düşündük, içeriz. Ayla da içer. Yani mandalina ve portakalı çok seviyor Ayla çünkü. Sonra Ayla'ya avokado aldım. Tanesi 15 TL'ydi şöyle. 3 tane aldım. Bir de şu minikler varmış. Bunlar da avokadoymuş. Tek lokmalık. Aslında Ayla için böyle daha iyi, biliyor musun?
Ya, ama nasıl?
Ama böyle alacaksın aslında.
Ama hangisi erecek?
İşte o da önemli şimdi. Bunu bekleteceğiz bakalım. Dışarıda duracak zaten bunlar. Ben dolaba koymuyorum. Dolapta çürüyor. Aklınızda bulunsun. Geçen Instagram'da mı TikTok'ta mı ne gördüm? Bu avokadoları olgunlaştırmadan buzluğa atmayın diyorlar. Eğer böyle sert bir şekilde buzluğa atarsanız çürüyormuş. Sizin de aklınızda bulunsun. <laughs> Şöyle brokoli aldık. Belki Alya yer. Yani biz de yer miyiz bilmiyorum da.
Evet babacığım dur.
Şöyle limon aldık. Sarımsak aldık arkadaşlar. Evde sarımsak bitmişti. Evet. Ali bak sana mandalina vereceğim şimdi. Hazır mısın? En sevdiğin meyve. Geliyor. Bak bak poşetleri kurcalıyor. Ay artık çekmeceleri falan kurcalamaya başladı Ali bu arada. Şöyle bakın içine mandalinayı sokuyorum. Ali al bakalım. Güzel mi? <laughs> Yediği şeyden keyif alınca yapıyor, böyle ses çıkarıyor. <laughs> Mutlu oluyor. Şimdi devam ediyoruz. Şöyle kereviz aldık. Yine Ali'ye aldım bunu. Şöyle bir de domates aldık.
Ben de buradan soğan koyuyorum. Fırında yapacağız balığı. O yüzden soğan güzel oluyor fırında.
Değil mi? Ben çok seviyorum soğan kızartmasını fırında özellikle. Bu airfryer'de de olur ama çok uzun sürer değil mi?
Olabilir. Olur.
Fırında daha güzel olur bence.
Ha, soğan yeter mi? Bir tane daha mı keseyim?
Bir tane daha kes ya.
Öyle mi yapayım?
Soğan güzel oluyor, iyi gider.
Tamam.
Getireyim mi?
Ver.
Sonra şöyle yeşillik aldık. Çünkü pazı sarması yapacağım. Pazı aldık bir de. Pazı sarmasını merak ediyordum. Geçen bir arkadaşım yapmış Instagram'da. Ona sordum. Çok güzel oluyor dedi. Ben de deneyeceğim yani. Pazının normalde biz böreğini falan yapıyorduk. Hüseyin, evet Hüseyin alıp geliyordu.
Genelde börekte kullanıyorduk ilk.
İç olarak börekte yapıyorduk. Böyle pırasayla falan karıştırıyorduk değil mi? Öyle bir şeyler yapıyorduk.
Ispanakla pırasayla karıştırıyorduk.
Aynen. Çok mu <laughs> şey acı geldi soğan.
Evet.
<laughs> Gözünü yakıyor insanın. Bir de o da küçük ya şu an mutfakta. Küçük olunca işte o şu an keyifli.
Alyanı yanmasın da.
Eline mandalinayı verince keyif alıyor şu an. O yüzden böyle yeşillik aldık. Dereotu, işte içine maydanoz falan koyarım diye düşündüm sarmanın içine. Pazımız burada. Tazecik ama. Böyle şey olanlardan almadık. Sert oluyor kimisi. Bir de şöyle marul aldık. Sonra şöyle elma aldık. Amasya elması mıydı? Çok güzel.
Hı hı. Amasya elması gibi taze.
Ufak ufak böyle güzel oluyor. Bir de havuç aldık. Alya'nın en sevdiği muz aldık. Bayağı aldık ya. Biz de yeriz. Şimdi ben bu çıkarttıklarımı hemen bir yerleştireyim.
Yoksa her yer dağıldı. Sen de yapmaya devam ediyorsun.
Hı hı.
Gözleri yandı, kıyamam. <laughs> Ağlama tamam aşkım, seni çok seviyorum.
Ben.
Defne yaprağı çıkarayım mı?
Hı hı.
Üstlerine defne yaprağı koyacağız. Güzel oluyor.
Evet, içlerine tereyağı, sarımsak koyuyorum. Tereyağı, sarımsak, karabiber.
Aa, onları görmemiştim. Şimdi burada da birlikte hemen hızlıca buzdolabına yerleştirelim. Evet, yerleştirdik. Şöyle göstereyim. Şuraya pazıyı koydum. Burada yeşillikler var. Şurada brokolimiz var. Şuraya marulu koydum. Buraya da arka tarafa elma, limon, havuç, salatalık ve domates de bu bölmede. Şimdi de hemen marketten aldıklarımızı göstereyim. Şunu uzun zamandır merak ediyordum. Hiç yememiştim. Şöyle tam buğday ekmeği aldık. Carrefour'dan aldık bunları. Carrefour'a uğradık bugün. Cheddarlı krem peyniri aldık. Şu Fairy'nin Platinum Plus indirime giriyormuş. 400 bilmem kaç liradan 200 liraya düşmüş. Bunu aldım arkadaşlar. Bulunsun evde. Bitmeden alıyorum ki en azından bittiğinde şey olmuyor. <laughs> Kötü oluyorum çünkü görmeyince evde. Şu frambuazlı kurabiye aldım hanım ellerin. Bugün biraz değişik şeyler aldık. Yolda gelirken de waffle'lı kek almıştık. Ondan yedik, atıştırdık. Şöyle Hüseyin kendine Doğanay'ın acılı şalgamından aldı. Ben içmiyorum. Şu Saklıköy'ün frambuazlı beyaz çikolatalı şeyini aldık. Bir de limonlu almıştık. Bu da Hüseyin'in cebindeydi. Ha bir de cennet elması aldık Alya'ya. Kendimiz de yiyeceğiz diye 2-3 tane falan. 5 tane toplamda, evet. 5 tane aldık ama ikisi ezilmiş arkadaşlar ya.
5 tane aldım.
<laughs> Vallahi dayanmıyor ya. Çok çabuk şey oluyor. Baksanıza burada.
Bak içini böyle yapıyorum.
Bunu hemen Ali'ye vermem lazım.
Tereyağı, tereyağı, sarımsak, karabiber. Kapat.
Çok özendin ha.
Bir de limon koyacağız şimdi üstüne kabukları.
Oh, defne yaprağı da çıkarayım hemen.
Defne yaprağı da çıkardığın zaman
Unutmadan aynen onu da koyalım.
200 derece ısınmış fırında yarım saat, 40 dakika, 45 dakika isteğe göre.
Hı hı. Hı. Önceden ısıtacağız değil mi fırını? Şimdi açalım mı?
Tabii 5 dakika önceden açacağız. Şimdi açalım.
Orada bir şeyler yapıyor bak. Ne yapıyorsun Alya? Onu oraya sıkıştırdın, alamadın değil mi? Ah, üstünü başını batırmışsın. Bitirdin mi bunu sen?
Poşetle mi oynayacaksın? Tamam oyna hadi. Seninle çok işimiz var bizim. <laughs> Seninle çok işimiz var bizim. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Bir de unutmadan şunu göstereyim. Son anda Hüseyin çerez aldı bir de.
Birazcık çerez aldık.
Evet, evimizde çok az kalmıştı. Cips falan. Ay cips diyorum ya. Çekirdek. Çiğdem. <laughs> Egeliler çiğdem diyor ya. Şöyle bir de fıstık. <laughs> Bunu öğrendi bak. Yapıyor.
Ay korktum, bırak.
Yapıyor ya. Cidden bak.
Bırak bırak. Korktum korktum, çok korktum.
Aa! Sen ne yapıyorsun Ali ya?
Benim paçamdan korkutmaya çalışıyor herhalde.
<laughs>
Balıkların iç kısmına tereyağı, dış kısmına zeytinyağı. Öyle yapıyorum.
Şöyle defne yaprağımız vardı bak.
Ne oldu ya?
Klipslerle. O tıkanmış sanırım ya.
Allah Allah.
Evet, ben de anlamadım. Onu bir açıp şey yap. Onun bir kapağına bakmak lazım. Kavanoz kırıldı arkadaşlar. Ufak bir aksilik yaşadık arkadaşlar. Az önce şurada kavanoz vardı. Şundan bir tane daha vardı. O yere düştü. Bayağı bir tuzla buz oldu her yer. Yani yarım saattir şu odayı temizlemekle uğraşıyorum, mutfağı. Ama yerleri falan temizledim. Şöyle hiçbir şey yok gibi görünüyor şu an ama mutlaka eminim yani altlara falan gitmiştir yani onlar. Yapacak bir şey yok yani şu saatten sonra. Halıyı makineye atacağım, bir yıkansın. Ufak ufak böyle ne bileyim camlar olabilir çünkü. Yani inşallah şunun arkasını falan henüz daha yapmadım. Bakmadım yani o kadar. Ama görünürdeki her yeri sildim yani arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Zaten çok büyük bir alan değil biliyorsunuz benim mutfağımı. Şuraya kadar her yeri yaptım. Balığımız hazır bu arada. Fırına girecek. Hemen onu size göstereyim. Bayağı güzel oldu. Çok iyi. Fırında bayağı 200 derecede ısındı. Vallahi yarım saat kadar pişecek dedi Hüseyin.
Evet arkadaşlar, şu anda balıklar pişti. Alacağız, alacağız. Evet, somonu da ben alyanı şöyle üste atmıştım. Oo, balıklar yağını salmış. Tabii. Of of of. Mis gibi duruyorlar. Şu üstteki somon alyanın. Onu bilerek ısıtsın diye koyduk hemen. Son 5 dakikada. Evet.
Alya da yemek yiyor da. Şimdi öncesinde somon verecektik normalde. Hadi dedim bir muhallebi hazırlayayım. Ben de kafayı yedim. <laughs> Her şeyi yapıyorum. <laughs> Muhallebi yemedi arkadaşlar. Yani yemek seçmeye mi başladı artık bilmiyorum.
Sen yemek mi seçiyorsun ya?
Ama bunu çok seviyor.
Erişte.
Lorlu yapmıştık böyle. Dün yapmıştık. Bayağı yedi. Böyle elimle veriyor. Nasıl yiyor bakın.
Afiyet olsun kızım.
<laughs> İnşallah somon da yer şimdi birazdan.
Bak kamera çekiyorum, kayıttasın. Evet. Diye bakalım nasıl yiyorsun. Maşallah kızıma.
Hadi göster bakalım.
Maşallah. Aferin. Çiğne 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 çiğne.
Dişleriyle. Çiğne. Öndeki dişleriyle koparıyor bir şeyleri. Her şeyi yapıyor da bu muhallebi yemedi ya, içim ona sıkıldı. Evet, yemek yemeye başlıyoruz arkadaşlar. Alya'nın karnını doyurdum ama pek yemedi. Çünkü saat 5 gibi mama yemişti. Saat şu an 7.30. Büyük ihtimalle aç değil.
Muhtemelen.
Herkese tekrardan selam. Az önce Ali'yi uyuttum arkadaşlar. O yüzden bir tık sessiz konuşuyorum. Size söylemem gereken bir şey var ama söylesem mi bilmiyorum. Sabah çok güzel bir haber aldım. Zaten haftaya göreceksiniz bu arada. O kadar güzel bir haberdi ki mutluluktan ağladım resmen. Allah herkesin gönlüne göre versin gerçekten. Hayırlısı olsun diyelim. Merak edeceksiniz biliyorum ama çok yakında gelecek. Bu videodan sonra olabilir. Çok güzel bir açıklama yapacağım. Orada konuşuruz birlikte. Ama yine size önceden böyle bir söylemek istedim. Çünkü bugün aldım bu haberi. Böyle mutluluğumu da o an sizinle paylaşmak istedim açıkçası. Şu an herkes yazıyor, Instagram'da bir paylaşım yaptım. Tanıdığım kişilerle paylaştım tabii ki de. Onlar çünkü biliyordu öncesinde bu durumu. İnşallah hayırlısı olur hepimiz için hakkımızda. Yani istediğiniz, dilediğiniz, hayal ettiğiniz ne varsa inşallah hepimiz yaşarız. Çok güzel bir gün olsun benim için de bugün. Şimdi Alya'ya yoğurt mayalayacağım. Birlikte mayalayalım istedim. Sütü koydum, kaynadı. Alya uyuyor diye ses yapmayayım diye şu an yapmıyorum. Alya uyandığında yaparım büyük ihtimalle. Mayalamak çok zor bir şey değil çünkü. Sonrasında da akşam Hüseyin geldiğinde de pazı sarması saracağım. Çünkü yarın annemler geliyor. Birlikte pazı sarması yeriz diye düşündüm. Hiç yapmadım hayatımda. Dün pazı aldık. Markete çıktık biliyorsunuz. Size de gösterdim. Bir saracağım bakalım. Arkadaşım yapmış, çok güzel diyor. Tadı da çok güzel oluyormuş. Normal sarma gibi mi oluyor içi bilmiyorum. İnternetten bir bakacağım tarifine. Aranızda yapanlar varsa nasıl yapıyorsunuz, neyle yapıyorsunuz? Bana da bir yorumlara yazarsanız mutlu olurum açıkçası. Ben böyle değişik tarifler denemeyi seviyorum çünkü. Bakalım İnşallah güzel yapabilirim. Tarhana çorbası yapacağım akşam yemeği olarak da. Çünkü dünkü balıklardan kalmadı arkadaşlar. 4 taneydi. İkisini Hüseyin yedi, ikisini ben yedim. Patatesler falan çok güzel, aşırı güzel olmuştu. Hepsini yedik biz. Bugün de pancar var evde. Geçen hafta pancar almıştım. Onu yapayım diyorum. İşte yoğurtlu. Bir de onu yeriz yanında tarhana çorbasıyla. Öyle Alya da onları yer büyük ihtimalle. Tuz atmıyorum zaten. Biz ne yiyorsak Alya'ya da onu vermeye çalışıyorum artık. Çünkü yavaş yavaş alışması lazım bizim yediklerimize. Ona özel bir şey yapmamam lazım. Ama kahvaltılarda bir tık özeniyorum tabii. Bugün mesela irmikli muhallebi yaptım böyle. Yanına muz koydum. Avokado. Çeyrek avokado. Bir de ne vardı? Bir şey daha vardı. Bir de cennet hurması yaptım. Cennet hurmasının yarısı kalmıştı. Onu da az önce uyumadan önce yoğurtla karıştırdım, böyle şey yaptım. Onu verdim. Çok seviyor cennet hurmasını da. Bayıla bayıla yiyor. Ben de o yüzden <laughs> vermeye çalışıyorum. Cennet hurması A vitamini açısından, bağışıklık sisteminin güçlenmesi açısından da aşırı faydalı bir meyveymiş. Bebekler üzerinde araştırılmış. O yüzden verin arkadaşlar siz de, eğer vermiyorsanız. Bu 9 aylıktan sonra mı veriliyormuş tam hatırlamıyorum. Google'dan da bakabilirsiniz. Alya uyandı arkadaşlar. Şimdi oyun oynuyorduk. Şu kule yapılan oyuncaklar var ya, onu şöyle yapıyorum, hoşuna gidiyor şu an bakın. Kendi de oynuyor zaten. Çok mutlu oluyor. Nereye gitti oyuncak? Her yer oyuncak bu arada. Bakın. Ne? <laughs> Çok güzel değil mi? Nereye gitti? Hadi gel kule yapalım. Bak şimdi bunu buraya koyuyoruz. Üstüne bunu koyuyoruz. Evet. Onun üstüne bunu koyuyoruz. Ama sen yıkıyorsun. Şöyle yapıyoruz bak. Bir de en küçük var. Bak kule oldu. Evet. Çok güzel ses çıkarıyor değil mi anneciğim? Çıkar onları hadi. Aferin sana. <laughs> Aa! Alya kuleli oyuncaklarla oyalanırken hemen mutfağa girdim. Yoğurdunu mayalayayım diyorum. Ama yoğurt bir tık ılımış. Altını açtım. Biraz elimin 8 saniye kadar serçe parmağımı sokuyorum. 8 saniye kadar dayanabiliyorsam bu süt mayalanmaya hazır demektir. Bu arada Tire Süt Kooperatifi'nin paketli sütleri oluyor. Cam kavanozda veya cam şişede olmayan poşette olanlardan var. Ondan aldım 1 kilo dün. İşte onu kaynattım. Bir yarım saat kadar kaynamıştı aslında ama Ali Ali şu an oynarken unuttum arkadaşlar. Ilımış birazcık. Çok da ılık da iyi değil. Süt mayalanmaz yani. Biraz sıcak olması lazım. Şimdi bir de fırınımı açıyorum. Fırını da 120 derecede falan birazcık ısıtacağım. Böyle elinizde bakın, çok aşırı sıcak olmadığı sürece fırın ısınmış ve yoğurt artık fırın içine girmeye hazır demektir. Hoş geldin anneciğim. Hoş geldin. Oyun oynasana sen. Niye geldin buraya? Niye buraya geldin? Anne yoğurt mayalayacak sana. Evet, Alya'nın üstünü değiştirdim. Biraz batmıştı. Yoğurtlu cennet hurması vermiştim çünkü. O batırdı biraz üstünü. Bu arada süt ısındı. Kontrol ettim. Şeyi taktırmıyor, mama önlüğünü. Çıkarıyor kendi elleriyle falan. Artık takmıyoruz biz de, ne yapalım? Değil mi anneciğim? Öyle yapıyoruz. Yapacak bir şey yok. Şimdi yoğurdu neyle mayalıyorum? Activia'nın bu doğal probiyotik mayaları oluyor, biliyorsunuzdur. Bunların bir de normal küçük küçük 6 tane satılıyor sanırım ya da 4 tane olması lazım. Onlardan satılıyordu. Bunu ben Salihli'de almıştım. 23 Aralık'ta bitiyormuş son kullanma tarihi. Henüz daha yaklaşmadığı için yani tadında falan da bir değişiklik yok zaten. Baktım şöyle kokladım. Açılmıştı çünkü ben bununla bir önceki yoğurdunu bununla mayalamıştım. Şimdi de kalanını bununla mayalayacağım arkadaşlar. Bundan alabilirsiniz. Yani ekstra böyle yoğurt mayalayıp işte ondan arttırıp şey derdi yok. Bir dahaki sütü tekrar onunla mayalayacağım derdi yok. Böyle hazır mayalar satılıyor. Bununla mayalıyorsunuz. Ben bununla mayalıyorum. Böyle çok güzel oluyor. Taş gibi oluyor. Ama fırını ısıtmanız şart. Yani eviniz çok aşırı sıcaksa, bilmiyorum, bazıları mesela kışın fırın ısıtıyor. Yazın fırın ısıtmayanlar var. Şimdi yoğurt mayalama kısmına hemen geçelim. Alya'nın kullelerini buraya getireyim en iyisi. Ne zaman fırının ışığını açık görse hemen fırının önüne geçiyor ve dikeliyor. Bakıyor böyle, merak ediyor demek ki içinde bir şey mi var acaba diye. Seninle başım dertte. <laughs> Yırttın kız, asıldı. <laughs> Bir şeyler ses geldi. Neyse. Yoğurt, ay yoğurt diyorum ya, beynim gitti. Sütümüz serçe parmağıyla 8 saniye kadar dayanıyor arkadaşlar şu an. Bu Activia'nın mayasından tabağıma alıyorum. Hemen miktarını göstereceğim size. 4. Ne? Hayır hayır hayır, olmaz. Şu kadar aldım. Sütümden alıyorum bakın. Bir kepçe. Katıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Tabağımdaki mayayla birlikte. Öteki türlü kesilme olabilir diye. Şimdi bakın bu şekilde yaptım. Kaymağını falan almıyorum ben. Alya yiyor çünkü. Ben asla kaymaklı zaten yemem. Şöyle kaymağı duruyor içinde. Bunu böyle yavaş yavaş katıp güzelce karıştırıyorum bir yandan. Şöyle bir kavanozlarım var. Alya için almıştım ben bunları, yoğurt mayalarım diye. Bu iki tanesi yetiyor. Bu arada fırınım ısındı. Çok ısıtmadım. Çok ısıtmamak lazım. Alya! Ne yapıyorsun anneciğim oralarda? Böyle kattım ya arkadaşlar. Bunları ağzı açık bir şekilde fırına koyacağım. Daha sonra 6 saat falan fırında kalacak. Fırında kaldıktan sonra buzdolabına kaldırıyorum.
Fırında kaldıktan sonra da hey! <laughs> Buzdolabına kaldıracağım. Bir 2-3 saat de orada kalacak ağzı açık bir şekilde. Daha sonra kapağını kapatacağım. Buzdolabında devam edecek biraz beklemeye. Sonra da afiyetle tüketebilir bebişlerimiz. Şimdi fırını kapatmıştım ben normalde ama sıcaklığı çok iyi şu an. Hemen koyuyorum kavanozlarımı arkadaşlar. Şu şekilde koydum. Ağzı açık bakın. Kapatıyorum. Fırın çalışmıyor bu arada. Evet, akşam yemeğini de hazırladım arkadaşlar. Vallahi pancar yapacaktım ama hiç yapasım gelmedi açıkçası. Kolum da ağrıyor nedense bugün, sağ kolum. O yüzden hiç yapasım gelmedi. Ben de böyle pratik tarhana çorbası yaptım. Bol sarımsaklı. Bu sefer kavurdum kız. Sizin yaptığınız gibi yaptım. Instagram'da bir ara paylaşmıştım tarhana çorbasını nasıl yaptığımı. Herkes şaşırmıştı mesela ben. Suyun içine tarhanayı atıyorum. Siz kavurup üstüne su ekliyorsunuz. <laughs> Ben de bu sefer sarımsaklı böyle tarhanayı kavurdum. Üstüne su ekledim. Tadı da eminim güzeldir. Bakmadım henüz. Bakacağız şimdi tadına. Hazır menemen bu. Normal kayınvalidem yapmıştı. Kışlık yapıyor bu şekilde. Bana veriyor sağ olsun. Onun üstüne hemen böyle 2 tane yumurta çaktım. Ve şimdi bunları yiyeceğiz. Tekrardan selam arkadaşlar. Ben mutfağa girdim. Hemen pazı sarması yapmak için. Tipimden dolayı kusura bakmayın, makyaj falan hiçbir şey kalmadı. Öğlenki halimden eser yok şu an. Şimdi malzemeleri buraya ayarladım. Pazıları bir yarım saat falan sirkeli suda beklettim. Güzelce yıkadım ve şu an tertemiz oldular. Bayağı bir kum çıktı yani şeyin içine çökmüş. Sirkeli suda beklettiğimiz için o kumlar dibe çöküyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun ve daha temiz oluyor. Hemen içini hazırlayacağım. Pirinçleri döktüm buraya. Çok ses çıkmasın diye Ali'yi uyuttum çünkü gece uykusuna yattı şu an. Bayağı uyuyor. Ben o gece uykusuna yattıktan sonra herhalde ilk defa video çekiyorum. O yüzden biraz da sessiz konuşuyorum. Çünkü bizim odalardan odaya çok ses gidiyor. Yani yapacak bir şey yok. Pazılar da burada arkadaşlar, bakın. Bayağı güzel. Aralarında küçükler var. Büyükler var. O küçükleri tencerenin dibine koyarım diye düşünüyorum. Büyükleri de saracağız ama sanırım saplarını biraz daha kesmem gerekecek. Pazıları suda kaynatmıyormuşuz. Onu öğrendim. Google'dan biraz araştırdım nasıl yapılıyor falan. İçine normal sarma içi gibi yapacağım. Yaprak sarmasının içine hazırladığımız gibi. Biz kıymalı yapmıyoruz bu arada. Zeytinyağlı yaprak sarması yapıyoruz. Ege bölgesine özel. Ama kıymalı yapanlar da var tabii. Ama ben kıymalı sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden normal yaprak sarmasının içine ne koyuyorsak onu koymaya çalışacağım. Şimdi bu pazıları nasıl saracağız? Sarılmadan önce neler yapılıyor? Pazıları suda bekletecekmişiz 30 saniye kadar sıcak suda. Suda kaynadı arkada şu an kettle'da. Daha sonra 30 saniyede de soğuk suda bekletecekmişiz arkadaşlar. Normalde biz yaprak sarmasını ne yapıyoruz? Sıcak suda kaynatıyoruz, çeviriyoruz falan. Ama bunda öyle bir şey gerekmiyor. O yüzden büyük bir kap var benim. Onun içinde biraz bekleteceğim. Şimdi döküyorum sıcak suyumu. Rengi değişti şu an.
Bir değişik bir yeşil renk oldu. Bu arada eğer ocakta kaynatırsanız bu pazıyı yaprakları eriyormuş. Pazılar ne hale geldi bakar mısınız? Şöyle kapta pirinçlerim vardı demiştim ya. Buna şu kadarcık zeytinyağı döküyorum. Dereotunu ve maydanozu da doğradım arkadaşlar. Şimdi hemen soğanı içine rendeleyeceğim. Soğanları ve sarımsakları da içine rendeledim. Artık baharatlarımız kaldı. Biraz kimyon ekleyeceğim arkadaşlar. Çok eklemiyorum kimyon. Kekik. Birazcık kuru nane, karabiber ekleyeceğim. Bunun yağı yeterli bu arada. Bayağı iyi görünüyor çünkü. Parlak parlak. O yüzden yağ eklemeyeceğim. Salçası da şu an yeterli. Şurada saracağım bu arada. Burayı güzelce silip burada sarmayı planlıyorum. Saplarını yine bir tık keseceğim. Şöyle. Evet, saplarını koyabilirim aslında dibine. Şöyle koyuyorum arkadaşlar. Lahana gibi aslında bu. Şu ortasındaki olaydan dolayı. Lahana da biraz zor sarılır ya. Bakın çok güzel oldu. Sarma işlemimiz tamamen bitti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 2 sıra olacaktı ama fakat şurası boş kaldı. Bir demet daha pazı olsaymış tam olacakmış aslında. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu 4 kişiye yarın yeterli. Yanına yoğurtla ve önden de bir çorba yaparız. Gayet güzel olur. Doyurucu olacağını düşünüyorum. Umarım tadı da güzel olmuştur. İç arttı bu arada şu kadar. Annem de yarın kırmızı biber getirecek. İçini dolduracağız. Yarın pişirmeye koyacağım bu arada bunu. Üzerine limon dilimleri koyup işte içine sos yapıp biber salçası ve sıcak suyla sos yapacağım. Dökeceğim içine. Zeytinyağı, biraz da zeytinyağı gezdireceğim üzerine doğru. Gayet güzel olacağını düşünüyorum. Şöyle tekrardan göstereyim. Yaprak sarması gibi rengi falan da. Ama tadı nasıl olacak inanın bilmiyorum. Ama ay gözlerim çok kötü akmış.
Soğan kaçmıştı arkadaşlar. Vallahi ağladım resmen az önce. Neyse ay yüzümü bir yıkayıp geleyim ben. Ya da bu videoyu artık kapatayım. Son zamanlarda videolarımın kapanışı olmadığı için üzülüyorum açıkçası. Sırtım falan çok ağrıdı ya. Yaklaşık bir saattir falan uğraşıyorum. Neyse ki neyi unuttuk? Yoğurtları. Yoğurt mayalıyorduk en son, hatırlıyor musunuz? Bir bakalım, fırındaydı. Yaklaşık 6 saat falan oldu. Fırında kaldı. Şimdi aklıma geldi. Hemen kapı açık vaziyette buzdolabına koyacağım. Bir göstereyim önce size. Gayet güzel olmuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi dediğim gibi kapı açık vaziyette buzdolabına koyacağım. 2-3 saat kapı açık vaziyette kalacak. Sonra da kapaklarını kapatıp yemeğe hazır gelecek zaten. Bugünümüz bu şekilde geçti. Dünden beri size çekiyorum. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Tipimden dolayı kusura bakmayın. Hemen videoyu kapatacağım ve dediğim gibi bakımlarımı yapacağım. Sonra da yatacağız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoma da like atmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.
I can see you're interesting.